Eğer biri birine suç atıyorsa harbiden boş verin abi onu. Yani şunu söylemek istiyorum. Şimdi Satoshi tarafından mesela baktığımız zaman gerçekten de hani bu Haziran ayında ne dedi? 2 tane 0, 1 tane 0. Abi FED kararları var vesaire vesaire ama yani böyle bir sözün verilmesi bile saçmalık ama biri birine suç atıyorsa gerçekten de altında böyle saçmalığın böyle aramak lazım. Bu Satoshi'ye söylemek istemiyorum tabii. Hani zaten bu bir şey, random bir şey, isim. Adamın ismi kim bile, Ahmet mi Mehmet mi? Hani bunu bilmiyoruz. Şu an bununla hükümlü değiliz. Bunu böyle araştırmakla hükümlü değiliz biz. Ve şunu söylemek istiyorum. Burada bir tez vardı. Abi buradaki olay bambaşka. Gerçekten de hani 22 bandına hemen hemen buralara düşme şeyi bir de var. Hani böyle bir şey de söz konusu ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada adamlar şunu söylemek istiyor. Bir güncelleme yapıyoruz diyor. Mesela 16 saat önce bunu paylaşmışlar. Yani ekip hala çalışıyor, mükemmel falan filan ama gerçekten de aslında olay bu değil. Yani şu an ne konuşmak lazım abi? Düşüşle alakalı konuşmak lazım. Yani potansiyeliyle küçük hakkında konuşmak istiyorum. Potansiyeliyle alakalı. Yani 2 dolara düşüp tekrardan böyle 53 bin dolarlara mesela adamın elinde olduğunu biliyorsunuz. Mesela adam 1000 dolarlık almıştı, 2 dolara düşmüştü ve 53 bin dolara kadar. Olay bu değil. Ya bunu da biliyoruz. Bunu zaten farkındayız ama olay bu değil. Gerçekten olay bu değil. Ve Shiba Coin hakkında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Abi ben 620 seviyelerinden aldım. 680-620 seviyelerinden aldım. Abi benim de gerçekten de hemen hemen maliyetime gelmiş ve bu da değil asıl olay. Yani ben burada swap işlemini fazla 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 yaptım. Ve swap işlemini de burada zaten anlatıyordum ve şunu söylemek istiyorum. Yani şu anda market ağladığını biliyoruz. Ama bir de şu var. Gerçekten de bir de şu var. Baktığımız zaman abi burada dev gibi delicesine yükselmiş. Ya bizim Shiba'mızda da var bu tablo aslında aynı şekilde. Ama buradan abi bakın adamlar sattırmaya çalışacak. Gerçekten de ben geçen sene bu oyunu biliyorum. Mayıs ayını biliyorum. Mayıs, Haziran, Temmuz adam öldürür. Adamı bıktırmıştı. Çok fazla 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 derinden derinden düşmüştü. Abi yok o FETÖ kararı, yok o kararı, yok o kararı, yok Çin'in baskıları. Gerçekten de beni yıldırmıştı ve ben mesela Shiba'mı satmamıştım. Ben sürekli sürekli üzerine ekleye ekleye Shiba aldığımda insanlar diyordu ki abi niye alıyorsun da 620 seviyesinden aldın. Hani daha da düştü, 510'lara kadar düştü. Ama insanlar gerçekten de yıldırır ve ben burada moraldir, odur budur değil. Ben doğruları konuşuyorum şu anda. Abi ben bu şekilde ilerliyorum. Çünkü bakın burada da ne olmuş? Mesela değil mi? Burada da mesela düşmüş düşmüş adamlar bıktırmış. Yani buralarda olduğu gibi. Bakın buralarda olduğu gibi. Ne olmuş sonra daha güzel bir şekilde yükselmiş. Ortada bir madencilik var gerçekten de. Ve bu tablonun yani hesaplanan bir maliyet var. Yani adamlar buradan satamıyor durumunda. Yani öyle bir durumda. Yani büyük insanlar yönetiyor ve hepsini aynı kişilerin yönettiğini dostlarım söyleyebilirim. İçeride bir para var, bir sistem var bakıldığı zaman değil mi? Yani böyle ve Adamlar buralardan kesin anlamda dostlarım, kesin anlamda diyorum. Yani bu benim düşüncem. Yani buralardan böyle böyle sattırmayı düşünüyorlar değil mi? Bakın şunu daha kısasına bakmak istiyorum. Bakın burada mesela bir trend var gerçekten. Yani burada bir düşen bir trend var aslında. Hani her zaman olduğu gibi sürekli sürekli en azından böyle hani tutunan değil mi? Buralara ben abi yani en baba buralara böyle geleceğini 23.600 22 bantlarına geleceğini burada olduğu gibi görüyorum. Yani bu şekilde ve ben mesela diyordum ya hani bu ekstradan alım yapacağım diye. Benim elimdekini biliyorsunuz, Telegram'daki, Instagram'da atıyorum mesela. Evet milyarlarca var elimizde ama hani hemen hemen maliyete geliyor. Yani çok da bir pürüz yaratacak bir şey değil. Şunu söylemek istiyorum. Ben tekrardan mesela buralara geldiği zaman Bitcoin alım yapacağım. Yani ne olur mesela ben buradan alırsam en azından 24'te aldığımı kurtarırım abi. 2400 seviyesinden aldığımı kurtarırım değil mi? Yani bu şekilde böyle bakmak lazım. Yani adamlar bıktırıyor abi gerçekten de ve şunu söylemek istiyorum. Bakın buralar mesela gelecek ama tekrardan olmuş, devamlı şekilde yükselmiş. Bakın burada da bıktırmış, tekrardan yükselmiş. Ve adam eminim ki burada da almıştır değil mi? Burada da almıştır. Bu dump'ı yaşamıştır diyerekten söylemek istiyorum. Yani burada mesela bir şekilde 1 olmak üzere 7'ye kadar aşama aşama Wils'le, Willy ile alakalı dostlarım bir şekilde paylaşımlar oluyor. Moral bakımından paylaşılsa da ben şuna inanıyorum. Gerçekten de potansiyeli öyle bir farkındalık yaratıyorlar ki yani Shibarium'la alakalı zaten fiillerle alakalı ve bahsettiğimiz ticaretlerle, ödeme yöntemleriyle alakalı konuşuyoruz. Bizim için önemli, yakımı için önemli. Şu anda baskı çok fazla bir şekilde var. Yani bu baskını, bu sat psikolojisini adamlar farkında. Yani bir yükseliyor, bir iniyor, bir çıkıyor. Adam bak öyle psikolojiyi biliyorlar, öyle algı operasyonu yapıyorlar ki adamlar bunların farkında. Dostlarım ben olayı böyle nitelendirmek istiyorum. Olay bu şekilde. Ve buradan oyunu kaybeden adam, yani ben burada al sat bir şekilde bunları söylemiyorum ama benim stratejim, benim yaptığımı söylemek istiyorum. Adamlar buralarda bıktırıp gerçekten de bakın mesela haftalığa bakmak istiyorum. Haftalık biraz uzun gözükebilir ama yani baktığım zaman adamlar buralarda bıktırdı değil mi? İn çık in çık. Yani sürekli sürekli durmasını da biliyorlardı ama eminim ki buralar çok fazla şekilde sattırıyorlar. Yani bunu fazla şekilde burada mesela insanları kilitlediler. Ne olacak? Burada yaptıkları Shibarium odur budur. Ticaret olaraktan, gaz ücretleri olaraktan yaptıkları büyük bir Ar-Ge'ye çok para yatırdılar ve buna büyük bir talep gelmesi için, buna büyük bir para girmesi için ne olacak? Tekrardan pump yaşatacak diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Ama buralara kadar geldiği zaman ne olacak? Adam burada sattığıyla kalacak. Gene aynı adam buradan içeri girecek değil mi? Gene aynı adam buralardan içeri girecek. O yüzden ben buralardan satmam. Ben geçen sene bu şeyi gördüm. Yani ben abi gerçekten de buradan adama malı vermem. Gerçekten malı vermem. Yani Ben olaya bu şekilde bakıyorum. Benim de elimde fazla var ama burada stopun önemini de anlıyoruz. Şimdi ben ne dedim? 10.60 bandı. Abi sürekli sürekli söyledim çünkü bunları söylememin gerçek anlamda dostlarım bir olayı, bir amacı vardı. Kimseye burada asla bir yani suçlamıyorum, onu bunu yapmıyorum. Olay bu şekilde abi zaten. Olay bu şekilde ve bu şekilde olup bu şekilde böyle ilerleyeceğini, düşüyorsa da daha büyüğünü göreceğini ben dostlarım kendi adıma düşünüyorum ve her zaman da böyle ilerlediği için dostlarım söylüyorum ve bununla hükümlü olduğumuzu da gerçekten de söylüyorum. Dolar yükseliyor, altın yükseliyor, o yükseliyor, bu yükseliyorken kripto düşüyor. Kripto yükselirken bunlar düşüyor zaten. Abi algının bu şekilde olduğuna inanıyorum. Dediğim gibi dostlarım bugün anlatacaklarım bu kadardı. Belki akşam bir canlı yayın açmak istiyorum ama ne dedim? Bu gece bu geceyle alakalı yani bahsettiğim şeylerin hepsi doğru. Al doğru çıktı şu anda. Tekrardan 15 Temmuz gecesi de pardon 15 Haziran, bu Temmuz Haziranları gerçekten de karıştırıyorum. 15 Haziran'da tekrardan bir bu gece alakalı videosu çekmek istiyorum dostlarım. Dediğim gibi bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.